Çıkamıyoruz. Biz uzaklıklara kilometre değil ki aşk demiştik. Sayende kırmızı bülten ile aranıyoruz. Yemin ederim hiç böylesine bitmemiştik. Ben hiçbir sonu bu kadar öteye itmemiştim.
Mavi takım kazandı.
Derine sapladıkça aşk derime zarar verdim. Bir aile olacağız derdi hep. Sanırım öylelermiş. Hayallerimin Z raporu sana bugünlük hasılat. Yoksa aklına mı geldim sahile bir hasrat. Yanında bira belki vodka, aklında ihanetim. Bir gün kıblem olursan eğer nasıl ederim ibadeti. Önüne yıllarımı serdim, kokunu başkaları aldı. Sensiz ölürüm diyen kadın başkasıyla yalın ayak. Öğrencisinden öğrendim, dedi ki öğretmenimiz nişanlı. Eyvallah kardeşim dedim, çocukluk arkadaşıydım. Bu duyguyu yaşatmana sokayım derdin eteklerindeyim. Ben yenilen taraf olurum be, inan hiç sorun değil. Sen hayallerine yetiş diye hayallerime binip gittin. Son sigaranı yakacakken suya düşer ya kibritin. Ha işte öyle bir durum, sen suya düşen o kibritin mi yoksa son sigaran mısın? Ben onu da hiç bilmiyorum. Anne sanırım o kız artık başkasının gelini. Beni satan bir kalleşe de gidip öptüremezdim elini.
Tam kafadan.
Yalan kalırım hep sana, bir duygu besleyemem, meskul mahalden uzak severim. Taşkınlık etmeden için için izmarit basarım toprağa. Yad ederim şerefsizliğini, adiliğini. Giy ve git gelinliğini. İntihara teşebbüs sagaki kapakla cinnet. Dumanı güldüren bir bokun doruklarında dans et. Düşüşü yaşarken aklımda kalmış yine sözü.
Tam kafadan. Katil durdurucu.
Ben evleniyorum aga, unut verdiğim sözü.
Benden çok güldürecek elindeki sigara.
Kas bombası.
Parmaklarını dümdüz et, seni sence kim arar? Sere serpe yerdeyim ve şimdi gökyüzünden atla. Sen yere düşerken şimşek çakar, gök gürülder hatta. Gözlerinden düşüş bırak şimdi düşünmeyi. Dışarıda eksi yirmi, kafayı nasıl üşütmeyeyim? Ölüme gebe kaldı hayat ve bu seferki düşük değil. İnsan nasıl özlemez ki seninle gülüşmeyi? Düştükçe ayrılıyoruz parçalara ve emin ol tuz olacaktır alçak olan. Sana yaklaştıkça uzaklaşmak var aslında. Beynime giren merminin çıktığı yer kanastır bak. O kadar cesurum ki saç telinde yürüyorum. Sence çekildiğim resimlerin kaç yerinde gülüyorum? Bunun sebebini dinliyorum ve şimdi ileri dönüyorum. Gözlerimin gölü olur seni yanaklarıma gömüyorum. Bir sigarada izmarit kadardır ömrün. Bu topraklara on bin tane izmarit gömdüm. Bizden hep giden gider de olduğu gibi kalır gördün. Sence söylesen gibi kaç tane alır gönlüm? Bu sahte hayatta hangi anın gerçek? Emin ol ki seni cehenneme o anın verecek. Başkasından gidenler mi bizlere gelecek? Gelenler de gidecektir er geç. Bileceğim.
Tamam, hadi gidelim.
Hani it's my life derler ya. Bizimki o misal. Benim hayatım,
Bomba kuruldu.
onun hayatı, Deren'in hayatı.
Üç farklı kişilik taşıyorum. Üçünün de hayatı bomboş. Biz yazmadık ya kaderi ondan böyle.
Seni aradım birkaç kere. Telefonların değişmiş tabii.
Evlendim.
Öyle mi? Çok sevindim senin adına.
Bu da benim kızım.
Çok güzelmiş. Canım benim. Allah bağışlasın.
Sağ ol.
Ben bir tek sana yazarken küllüğü önüme çektim. Ben senin için tüm hayallerimden vazgeçtim. Ben sana geldim sanıyordum, meğer sona gelmişim. Sen bana evlilik hayalleri kurdurup onu mu seçtin? On senemi rehin aldın. Sesim mi çıktı? Bir daha ses kaydını dinleyip kendime işkence etmeyeceğim. En kötüsü de artık hiçbir ihtimal kalmamış olması. Beni nasıl yıktığını unut ki gözlerin dolması. Ne hoyrat bir aşk bu. İliklerimdesin, acı damarlarında geçse de çıkmıyormuş sesin. Söyle bana, doğru söyle. Bu gece kiminlesin? Seni azaltarak bitirdim. O piç de düğmelerine iliklesin. Yarınlarımı çürüttün şu eserin olan façalarla. Benim huzura ihtiyacım var, senin saklı olmaya. İyi ki erteledim intihar, yoksa kesecektim bileklerimi. Keşke başka bir konuda dileseydim dileklerimi. Biz böyle bitmek için sevmişiz de yokmuş haberim. O kibrit de suya düştü diye pişman değildir eminim. Çünkü sana yanacak sigarayı ateşleyecekti. Sayende birine alışmaktan da korkar oldum, bil istedim. Gökyüzümü çalarken papatyaları tiksindirdim. Ben de kendimi gidip de başkasıyla kirlettim.
Görev başarılı.
Artık hangi yağmur yağıp temizler bizi? Çocuğuna güzel bir anne ol, elveda unutma bizi.
Sen nasılsın? Nasıl gidiyor her şey?
İyiyim. Çok iyiyim. Her şey yolunda. Hiç iyi değilim Ada. Seni hiç unutmadım. Bunların olacağını hiç düşünmemiştim.